Zebra Çizgili'nin Minik Bavulu masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, neşeli hayvanlar ülkesinde zebra Çizgili yaşarmış. Zebra Çizgili sabah erkenden uyanır, güneşin doğuşunu izlermiş. Arkadaşlarıyla neşeli oyunlar oynarmış. En sevdiği şeylerden biri göl kenarına yaklaşıp kendi yansımasını izlemekmiş. Beyaz tüylerinin üzerindeki siyah çizgileri uzun yollara benzetir, yolculuk hayalleri kurarmış. Günlerden bir gün zebra Çizgili arkadaşı Leopar Benekli'ye rastlamış. Leopar Benekli'nin elinde dev bir bavul duruyormuş. Çizgili Benekli'ye gülümsemiş. "Merhaba Benekli, nasılsın? Elindeki bavul ne kadar da büyük," demiş. "Merhaba Çizgili, İyiyim. Trene yetişmeye çalışıyorum. Kutuplardaki dostum Penguen'i ziyarete gidiyorum. Kutuplar çok soğuk olduğu için paltomu, eldivenlerimi, kar botlarımı yanıma aldım. Tabii bir de taş koleksiyonum var. İşte bavulumun böylesine büyük olmasının sebebi bu," diye anlatmış. Çizgili hiç yolculuğa çıkmamış. Benekli, Çizgili'nin daha önce görmediği ve duymadığı şeylerden bahsediyormuş. Merakla sormuş Çizgili. Hmm, taş koleksiyonu nedir Benekli? Benekli bavulunu açmış. Bavulunun içi farklı renklerdeki irili ufaklı taşlarla doluymuş. Koleksiyon seni mutlu eden şeyleri biriktirmek demektir. Ben bu taşları gezdiğim yerlerden topladım. Bak, bu sarı taş. Sıcak çöllerde yaşayan dostum deveyi hatırlatıyor. Çizgili mavi parıldayan taşı eline almış. Aa, mavi taş çok güzel. Bu taşı da okyanuslarda yaşayan dostum balina hediye etmişti. <laughs> Leopar Benekli dev bavulunu toplamış. Çünkü trene yetişmesi gerekiyormuş. El sallayıp gözden kaybolmuş. Zebra Çizgili göl kenarına gelmiş. Sudaki yansımasına bakıp hayallere dalmış. Siyah çizgileri hayalinde uzun yollara dönüşmüş. Kutuplardaki penguenler, çöldeki develer, okyanustaki balinalar ona el sallıyormuş. Zebra Çizgili sevinçle göl kenarından ayrılmış. Kendisine minik bir bavul almış ve hayallerine dev bir adım atmış. Zebra Çizgili az gitmiş, uz gitmiş. Altı ay bir güz gitmiş. Kutuplardaki penguenleri, çöldeki develeri, okyanustaki balinaları ziyaret etmiş. Zebra Çizgili'nin bavulu taş koleksiyonu için çok küçükmüş. O da gülücük koleksiyonu yapmaya karar vermiş. Develerin, penguenlerin, balinaların gülümsemelerini hiç unutmamış. Biriktirmiş, biriktirmiş. Gülücük adını verdiği koleksiyonunu gittiği her yere götürmüş. Hatırladıkça Çizgili'nin de yüzünde gülücükler oluşmuş.